Hepinize selam millet. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Wartune Ultra serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Şimdi ben bir süredir karakteri böyle bir kenarda A F K bir şekilde saldım gibi düşünebilirsiniz. Karaktere böyle birazcık altındır, işte böyle ödüllerdir vesaire vesaire bir şeyleri durmadan kenara doğru atıyorum. Bunları da atmamın sebebi de videoda artık birazcık daha fazla içerik türü bir şeyler çıkartabilmek adına. Bunlar biraz daha diyorum kenarda dursun, elimizden geldiğince şunu yaparız, bunu yaparız falan filan gibisinden. Bu yüzden birazcık kenarda duruyor. Ha, ayrıyetten de arada girip taşlardır, nedir ne değildir, hani nereden ne kovalarız gibisinden. Onlara bakıyorum. Zaten şuradan da anlayacağınız üzere çok fazla hiç, neredeyse hiçbir şey yapmadım. Karakteri güçlendirmek adına da çok fazla bir şey yapmadım. O yüzden abi şimdi ben buraya iki tane normal bir baskınımı atacağım. Daha sonrasında
Millet, ufak bir şekilde araya giriyorum. Playsel bildiğiniz üzere bizim sponsorumuz ve Playsel üzerinde dilediğiniz oyunun app'ini alabiliyorsunuz. Dilerseniz Wartune Ultra, dilerseniz Age of Empires, White of Survival, Metin iki, Valorant, LoL, bildiğiniz bütün hepsi şu anda zaten Playsel üzerinde satılıyor. Siz de kolayca site üzerinden bunları da alabilirsiniz. Haberiniz olsun.
hemen buradaki baskınımı da bitiriyorum. Daha sonrasında abi şuna bakmamız lazım. Şimdi benim üstümde zaten bir sürü şey vardı ama ben bunların hiçbir tanesini kullanmadım. Hatta bunları bile birleştirmedim ki siz buradaki tam olarak gelişimi bir görün diye. Bakın burada da bir sürü taşlar var, fashion ruhları var vesaire vesaire. Bir sürü üç bin altı yüz on tane taşımız var. Mesela belki bunları Epic için bile kullanabiliriz. Hatta bazılarını harcayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi hepsini bir kenara geçiyorum. on sekiz tane de büyük altın keserimiz var. kırk M'de bir paramız var. Öncelikle buradaki onuru hemen üç kademe yükseltiyorum. Bunu da yükselttikten sonra abi burada yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Alanlara da girmedim bu arada çok fazla. Çünkü birazcık da işlerim vardı. Onlar da dedim hani birazcık kenarda dursun. Ama elimizden geldiğince dedim bunları da halletmeye çalışırız. Şimdi bunların değerlendirmeleri var. Değerlendirmeleri yaparız. Bunlar basit özellikler. Bunlar sıkıntı çıkartmaz. kırk bir tane canavar taşımız var. Hemen girdik abi bineğe. Binekte bir baktık. Şu bineğin birazcık canını yükseltmemiz gerekiyor. Birazcık oynamamız gerekiyor onunla. Hatta şurayı da hemen şöyle bir geliştirelim. Akademi kısmını da bir geliştirelim. Şuna hemen kırk yedi yapalım. Daha sonrasında abi saldırı bonuslarımızı vesaire bunları da hemen buradan bir alalım. Defansı da yükseltelim. H P'mizi de yükseltelim. Buradan da bunu yükseltelim. Şimdi elli sekiz K bandına zaten karakter çok rahat bir şekilde geldi. Ama asıl bizim S G alacağımız yer burası tabii ki de. Ben şimdi buraya yaklaşık sekiz, sekiz, on altı, beş de burada var.
Ben burayı yirmi bir M'lik şimdilik bir katkı yapacağım. yirmi bir M'i attım. Daha sonrasında bir tane bunu aldım, bir tane bunu aldım, bir tane bunu aldım. Bir tane de şunu yükseltmek için atmıştım. Okey, good, güzel, problem yok. Buradan istersek yine aynı şekilde bunları da yükseltebiliriz. Sıkıntı yok. Onlar şimdilik bir dursun. elli sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz S G'miz var. Şimdi öncelikle taşlarımızı bir bakıma kullanmamız lazım. Buradan dokuz level bir taş çıktı. Bunların üçünü de kullanalım. Daha sonrasında bunu da bir kullanalım. Bakıyorum abi, burada hemen bir tane varmış. Ben buradan ne alacağım? Ne alacağım? Altın değil, sembol parti. Neyse altını alayım. Altın şu anda yine bir önemli. Hatta şuradaki vergilerimizi de toplayalım. Daha sonrasında tekrardan bir çantama geldim. Burada on sekiz tane hemen tak, ay on altı tane hemen onur vardı. Onları da bir verdik. Karakter ruh mührü vardı. Hemen bunu bir kere yükselttik. Bir kere daha yükselttik. Bir kere daha yükselttik. Güzel. Güzel. Hatta kalanını da buraya atalım. En azından burası da birazcık daha yükselmiş oldu. Aynı zamanda abi hemen geliyorum. Burada zaten bir sürü benim taşım var. Alabildiğine kadar taş var. Şimdi bizim bunları da yapmamız lazım mı? Evet lazım. Ama öncelikle şuradaki hemen bir tane moda ruhunu birleştirelim. Ondan sonra savaş hazinelerini de birleştirip açalım. Madalyaydı, ruh kristaliydi vesaire verdi. N T, N T hocam, yapacak bir şey yok. Aktiflik hediyemizi hemen alalım. Daha sonrasında yine bir canavar taşımız var. Yine bir canavar taşımız var. Ben bunu bu sefer şimdilik şöyle bir güçe basmak istiyorum. Hatta etkinliklerde falan burada bir şey kısmı da olması lazımdı ama onu göremedim gibi ya. Beden, ekipman, hatta buraları da belki birazcık şey yapabiliriz ama rün taşları, bunları yap diyor. Ve ben bunları bir geliştireyim. Ve daha sonrasında geleyim abi, buradaki hemen hedeflere de bir alalım. Bunlar da birazcık kenarda dursun ki artık bunların da son günleri, elimizdekilere birazcık daha kullanmamız lazım. Mesela bende kaç tane varmış? sekiz tane varmış. sekiz tane de olsa onları kullanalım, atalım abi artık. Yani onlar daha fazla durmasın. Şimdi asıl önemli olan kısımlardan bir tanesi şu. Sizin de anlayacağınız üzere abi. Benim karakterimde şu anda epiklenmeyen bir iki tane, hatta bunu da sayarsak üç tane var. Şimdi biz bunların üçünü de epikleyeceğiz. Ama epiklemeden önce ben bunların birazcık daha böyle, e, levelini arttırmak istiyorum. Birazcık daha levelini arttırırsam daha iyi olur. Yani en azından dursun. Daha sonrasında zaten yirmi M bir paramız var. Rahat bir şekilde biz bunları epikleriz. Ama bir yandan kadere de abanmamız gerekiyor. O yüzden altın çantalarıyla komple kader yapacağım. Şu an üstümdeki parayla da bunları benim birazcık geliştirmem gerekiyor. Şimdi ilk olarak yirmi beş leveller falan var. Hatta biz direkt gitsek, mesela bunu alsak bununla güçlenir diye düşünüyorum yani. Sıkıntı çıkartmazsa.
Buralarda özellikle. Hop, kırk oldu. Güzel. Şimdi tekrar geldim buraya. Hemen bakıyorum. Mesela bu. Hadi ilk bunları atalım. Bunlar birazcık güçlensin. otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Hadi kanka otuz dokuz. Hop kırk. Güzel. Nice. altmış K'da S G oldu. Gayet güzel. İki tane kırkı yaptık. Şimdi biz bunlardan birazcık daha gidersek birazcık da saldırı almış olacağız. Saldırı da bizim için önemli mi? Önemli gayet. Şimdi bunları da bir yandan da yükseltelim. otuz beş oldu, otuz altı oldu, otuz yedi oldu. Hadi oğlum. Para bitiyor. otuz sekiz oldu. Neyse. Birazcık yükseldi. Şimdi buradaki hemen altın çantalarımızı kullandık. dokuz emlik bir paramız var. Ama hala bizim burada almadığımız altın çantalarımız var. Gidelim bunları da hemen alalım. Daha sonrasında buradan almamız gereken başka bir şey var mı? Belki canavar özü alınabilirdi ama burayı yenileyerek zaten yine kasabiliriz. Bundan da sıkıntı yok. Ee, şuraya hemen bir bakalım, on tane daha vardı. Şu on taneyi daha kullanacağım. Daha sonrasında abi astroloji bizim açımızdan önemli mi diye sorarsanız bence önemli. Şundan dolayı önemli. Ben mesela buraya şu anda yüz K'lık atıyorum ama bir emlik atacağım. Daha sonrasında hemen birazcık daha bize bir şeyler sağlamış olsun diye bakıyorum. Hemen bak şimdi bunların hepsini birleştiriyorum. Hemen bir tanesi beş level oldu zaten. Bunu level atlattırmamız için bize bayağı bir lazımmış. Ama ben diyorum ki bunu bunu level atlattırabilir miyiz? yirmi üç bin sekiz yüz otuz olur. Problem değil. Hemen şuradan bir tane daha atıyoruz. Bunları da hemen birleştiriyorum. Alıyorum. Level alır mı? Almayabilir ya. Evet, almadı. Ama çok az bir şey kaldı zaten. Şimdi o yüzden buradaki astrolojiyi hemen şöyle bir tık kısıyorum. Zaten bunlarla bir kere level aldı bu, tamam mı? Bunu bir kenara attım. Hemen şuraya da az bir şey daha bir basacağım. Bunları da zaten bir defansa doğru verebilirim. Belki bloğu yükseltebilirim burada, bilmiyorum. Ama o şekilde birazcık daha ilerleteceğim. Bir kere bu altı oldu artık. Daha sonrasında hemen buradan kan parlaklığı var aslında. Bunları yükseltsem iyi olabilir. beş bin altı yüz on. Hatta şuradan bir tane bir H P bile alınabilir belki. Sarı bir H P. Güzel olabilir. Hatta buradaki puan takasından direkt alabilirim. Çünkü hiç H P gelmedi bana. Bir türlü ne, nedendir bilmem. Hemen şuradan hocam birleştir diyorum. Bunu buradan çıkartmam lazım ama bunu buradan çıkarttır. Birleştir, tak tak yaptık. dört level oldu. Güzel. Hemen bunu da donat dedim. Buraya attım. Şimdi bu da böyle, burada bir dursun. Şimdi bir kere burası güzel oldu. Kader kısmı güzel, tatlı oldu diye düşünüyorum. Daha sonrasındaki buradaki ödülleri birazcık alalım. Buradaki online ödülümüzden bir şey geldi mi? Bir tane dilek kuponu geldi. Artık o dilek kuponları da birazcık daha fazla gelirse çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. Çünkü abi yani bizim buradaki dilek kuponlarımız ne durumda? Birazcık daha şeyle.
Ee, sıkıntılı. Aslında biz kadere iyi para abandık. Ama bir bakıma da şeyi de unuttuk. Siz söyleyin abi ismini ne denir? Simya muhabbeti. Yani buradaki arıtma, değiştirme, birleştirme, dönüştürme. Heh. Aklıma gelmedi yani. Şimdi ilk olarak ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buradaki üç level taşları maçları ben hepsini bir çıkartacağım. üç level nerede ne var ne yoksa abi çıksın. Ben bunların hepsini daha sonrasında yerli yerince her türlü koyacağım zaten. Hani bir problem yok. Şimdi buraya bakıyorum. üç, üç levelleri artık kenara atıyoruz. Hep dört levellere falan geçmemiz lazım bizim. üç levellik bir H P varmış. Bunu da çıkarttık. Tamam. Şimdi buradaki birleştirme kısmına geldim. Mücevherler. Birleştir. Birleştir, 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 birleştir. Çıkabildiğimiz kadar çıkacağız. Yukarıya ne kadar atabilirsek o kadar iyi. At abi. At. At bunu da. At bunu da. Tamam. Bak şimdi. Şuraya bir bakıyorum. Şurada bir tane belki blok olabilir. Bloğu belki yükseltebiliriz. H P zaten o kısımda kalacak. Defans o kısımda kalıyor. Saldırı bir tane verirsek bak şimdi bir tane saldırı vereceğim. Saldırı artık beş. Bir tane beş level taşım var saldırıda gibi düşünebilirim. Aynı zamanda burada bir tane daha H. Bak mesela bunu da H P'ye verin. Bir tane de beş level H P'miz var. Bir tane de beş level bir blok yapabiliriz. Hemen bunu da yaptık. Bir tane de beş level bloğumuz var. Şimdi mücevherlere geldim. Tak tak tak. Aynı zamanda bunlar beş oldu zaten. Ama aynı zamanda hocam şuradan bir tanesini hemen H P yapalım. Bu dört oldu. Bunu böyle atarız. İki tane daha sihirli defansa versem. Bak şimdi bu iki tanesi de sihirli defans olmuş olsa. üç oldu. Hatta ben buradaki bir tanesini daha sihirli defansı çevirdim. Mücevher birleştirdim. Güzel. Bu da güzel oldu. Şimdi bakıyorum. Bunları ben bir saldırıda bir toplayayım. Bundan ben de kaç tane ne çıkacak, ne, ne olacak gibisinden bir bakmamız lazım. Çünkü buna. Bunu da attım. Bunu da hemen atalım. Daha sonrasında şuradaki ufak tefek taşlar önemli abi. Bir tane olsa bir tanedir. Şunları hemen saldırıya atalım. Bir ne çıkacak buradan en azından onu bir görelim. Tamam. Hemen bunu da attık. Başka kaldı mı? Şunlar kalmış. Bunları da hemen bir saldırıya atalım. Daha sonrasında da öyle ezik büzük herhangi bir taş kaldı mı diye bakıyorum. Bunu da hemen şimdi bir saldırıya dönüştürdüm. Buradan birleştir tekrardan. Hemen tak. Bakıyorum. iki tane dört level burada defans taşım var. dört tane beş levellik taşım var. Güzel. Problem değil. Şimdi ufaktan işlemeye başlayabilirim. Benim burada H P'm eksikmiş. Ben buraya bir tane blok attım.
Daha sonrasında buraya bakıyorum. Benim burada neyim eksik? Bir tane H P'yi buraya attım. Burada iki tane taşım eksikmiş. İki tane taşım eksik olduğu için abi bir tane sihirli defansı buraya atıyorum. Aynı zamanda belki buraya, hadi şunu atalım şimdilik, bu dursun. Daha sonrasında burada ne eksik? Sihirli defans eksik. Ya da işte blok vesaire bir şey eksik. Ben buraya ne atsam daha doğru olur? Mesela ben buraya abi gitsem bir tane blok atsam doğru olur diye düşünüyorum. Tamam, okey, bir tane blok atacağız. Şunu çıkarttık. Hemen şunu attık. Bir tane daha blok. Yani iki tane blok lazım bana şu anda. Hemen geldim abi şuradan dönüştürme kısmına. İki tane blok lazım değil mi? Okey. Ama ben şimdi gitsem mesela bunları bir tanesini defans yapsam. Daha sonrasında burada da taşlarım var. O şekilde kullansam olur mu? Olur aslında. Neden olmasın ama hadi iki tane blok olsun şu anlık. Başka bir şekilde ilerleyeceğim şu an. Bir tane blok buraya attım. Hemen geldim abi, bir tane de bloğu buraya attım. Sonra bakıyorum eksik gedik bir taşım var mı? üç level bir tane H P varmış, bunu burada çıkart. Hemen bakıyorum. üç level bir sihirli defans gördüm. Bunu da çıkarttım. Hemen bir tane sihirli defans yapacağız. Bir tane de ne yapacaktık? Bir tane sihirli defans, bir tane de blok. Hemen geldim abi buraya dönüştürmeden. Bir tane sihirli defans, bir tane de blok. Hemen geldim abi. Tak. Buraya geldim. Bir tane bloğumu attım. Buraya geldim. Yo, bir dakika. Yanlış yere attık galiba lan onu. Bir dakika. Bunu buradan çıkartsam. Sihirli defansı buraya atsam. Buna gelsem. Bloğu da buraya atsam. Hoppa. Tamam. Oldu. altmış bir bin üç yüz yetmiş sekiz S G'miz oldu. Gayet güzel. İyi bir şekilde ilerliyor şu anda hala karakter. Moda kısmı. Hemen buradan bir tane fashion vardı. Onu bir atalım. O da bir çıksın gitsin abi aradan. Karakterin de böyle bir yüzü müzü ne oldu böyle ya? Şimdi buradaki özelliklerden on yedi bin altı yüz elli üç saldırı oldu. Defansı iyi oldu. Sihirli defansımız iyi. Blok da birazcık daha yükselmiş oldu. Çünkü bloğumuz bizim çok alt sıralardaydı. Blok da en azından birazcık daha yükselmiş oldu. Biz buradaki kafalığımızı falan da yükseltirsek muhtemelen kırk küsürlerde bir şey yaparsak çok daha iyi şekilde ilerleyecektir diye düşünüyorum. Ama aynı zamanda artık bizim zaten buraya gelip ee, şunu da artık bir kırka atmamız lazım. Şuraya gelsek mesela hemen kırk levellik setten bir tane otuz dokuz, yani bana kırk bir tane buraya lazım. Bana kırk bir tane lazım hocam. Lonca marketinden alabiliyor muyum acaba?
Tabii ki de alabiliyorsun dedi. Okey. Üyeler, katkı. Hemen ben buraya şu an rastgele bir bir buçuk em attım. Şu an ne kadar ne edecek bilmiyorum ama kırk tane. kırk tane. Tam olsaydı ne, ne K güzel olacaktı ne K güzel olacaktı. Şimdi onu da hallettik. Sadece birleştirilebilir. Hop, bir tane buradan aldık. Aynı zamanda hocam ben buradan acaba şunu alabiliyor muyum? Ya bunu zaten buradan alabiliyoruz. Ondan yana problem yok da elli tane. Al baba bunu da. Bu da bir kenarda dursun. Atölye hemen birleştir. Epic. Hemen bir tane epic bakıyoruz abi. Aslında biz buradan artık yüzüklere de bir ufaktan epic desek güzel olur. Yüzük de oradan epiklendi. Güzel. Market kısmı, hatta ben bunu açıkçası yapmak da istiyorum bir yandan ama şu şekilde yapsam mı diye de düşünmüyor değilim. Artık bundan da bir yirmi beş tane olsun, gözünüzü seveyim ya. Vallahi billahi iflahım kurudu ya. Ekipman malzemesi bak şimdi ben buradan alsam dört. Yani mevcut miktar yirmi üç tane var bende. Ben buradan direkt sınırsız aldırıyor. Ha. Açıkçası ben buradan yirmi üç tane var bende. yirmi yedi tane alsam. Tamam. yirmi yedi tane aldım. Atölyeye geldim, birleştir dedim. Hemen kırk bir epik daha çıkıyor. Güzelinden. Hemen şunu da ben buradan bir epik dedim. Son bana ne kaldı abi? elli tane lazım oldu. O elli taneyi de halletmek basit mi? Evet, basit aslında. Yani şundan dolayı basit. Yani birazcık daha katkı yaptıktan sonra direkt bunu da zaten kırk epiklerim. Bu da bu şekilde durur. Karaktere de bu arada karar verdim. Zaten bunun üstüne gittiğimizden de farkındasınızdır. Karakteri bu şekilde devam ettireceğim. Yani nasıl söyleyeyim size? Karakter birazcık daha bu şekilde devam edecek. Yani olay şu. Biraz daha alan çarı olacak. Biraz daha alan üzerine gidecek. O yüzden kafam o yüzden birazcık rahat. Yani ben gitsem birazcık daha elliliktir bilmem nedir falan filan bunları yapabilir miyim? Evet yapabilirim. Problem mi? Değil. Niye olsun yani? Mutlaka bir yerlerden bir şeyler yapılabilir. Ama hani ben birazcık daha açıkçası bu şekilde devam ettirmeyi doğru buluyorum. Hatta buradan da gelin bir tane de bunu aydınlatalım. Bu da böyle bir dursun. Daha sonrasında savaş ödülleri vesaire bugünlük şeyler varmış. Bir em de buradan altın geldi. Güzel. Ayrıyetten yapmadığımız bir kısım var ki. Bir kısım var ki. Şimdi ben buradan bir sembol kazan diyeyim. Hemen bundan da bir tık tık yapalım. Sembol çantam dolmuş. Güzel. Bu, bu güzel. Bu iyi bir şey. Hemen buraya bir tane işleyelim. Ama biz buradan sadece bu epik saldırılar falan varsa yani şansıma şey yapayım. Gerçekten bir tane bu varmış. Mükemmel. Burayı açmak istesek önce yuva açılmalıdır diyor.
Halledeceğiz. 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 Hemen şurayı açtık. Daha sonrasında buraya atmak istediğim bir tane defans var. Şimdilik bu dursun. Yani şu an çok bir şey değil, sıkıntı değil. Sembol çantama geldim. Bunları dedim ki ayrıştır, normal iyi, nadir, madir götür. Götür. Bunda, bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Daha sonrasında bin yedi yüz kırk puanım var. Güzel. bin yedi yüz kırk puan iyidir. Ee, ama, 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 ama. Bunu bir kere geliştirsem. Efsane saldırı artı kritik var burada. Bir tane de bunu geliştirsem. Bir tane de epic defans bir şeyler. Şurada puanı da harcasak güzelinden. Ya buraya zaten efsane efsane var. Efsane bir blok var burada. En azından bir tane bloğu yükselteyim. En azından orasını da birazcık yükseltmiş oldum diye bakıyorum. Yani açıkçası hep böyle boşta durmasını da çok fazla istemiyorum. Hani birazcık da böyle nadir şekilde falan da olsa orası da yükseldi. Şimdi üç bin üç yüz kırk labirent paramız var zaten. Gayet iyi. O labirent parası da dursun zaten şu anda kenarda. Onlarla binek için, e, binek için de kasacağız onu. O bir kenarda dursun şimdilik ama aynı zamanda bizim abi karaktere üç aşağı beş yukarı birazcık daha S G almamız lazım. S G alabileceğimiz yerler zaten oyunda belli. Öncelikle peri ile alakalı bazı gelişimler varsa onları da yapmaya çalışacağım. Yani peri önemli mi? Bence çok önemli. Çünkü burada kırk level üzerine direkt peri geliyor. Ha, normal Reborn'daki gibi olmuş olsa, elli level altında kalmış olsa peridir bilmem ne falan yine bir şekilde ayarlanabilir. Problem olmaz belki ama burada abi şu anda bence çok önemli. O yüzden peri ile alakalı birkaç tane gelişim gelirse ya da markete artık onlarla alakalı kutular vesaire gel, gel, gelmiş olursa biz periyi mutlaka bir şekilde güçlendiririz. İşte potansiyeliydi vesaire, hani buradan neler yapmamız gerekiyorsa gider onlara da bakar, onları da halletmeye çalışırız. Ama aynı zamanda artık buraya dönüşmesi için de ne gerekiyorsa ve bunları da komple gider toplamaya başlarız. Öncelikle buradaki yıldız gözyaşı, ateşi, baş, ateşi, ateşi her türlü toplarız. Bunlar da birazcık daha kenarda durur ki bize de güzel güzelinden birazcık böyle bir S G katar. Çünkü peri evrimleri her zaman S G'yi fazlasıyla veriyor diye biliyorum. Ona da bir yandan da bakmamız lazım. Şimdi şuradaki hemen hocam gelmişken de şuradaki bir çiftliğe de bir bakalım. Arkadaşlar aa, bak ne kadar yazık, ne kadar yazık. Burası da kanka böyle aşağıya ittir ittir var ya, yani beni mahvediyor ya. Koysanıza şuraya hemen bir tane. Ha bak. Bak hemen şöyle. Sayfa bir tane kenara koy. Hemen bitsin gitsin ya. Tık tık tık. Bu arada bunun burada olduğunu biliyorum da ben sadece hani böyle birazcık daha önceki şekilde gitmeye çalışıyorum. Daha çok hoşuma gidiyor böyle. O, to- o toprağa bir dokunacaksın kanka.
Hemen burayı da halletti. Başka burayı da halletti. Var mıdır abi başka? Ya buradaki çiftliği de birazcık da kasmak istiyorum biliyor musunuz? Ben çünkü hep kendi çiftliğimi Reborn'da kasıyordum. Burayı da elimden geldiğince birazcık daha yükselteyim diye takılıyorum ya. Şuradaki marketten de abi hemen gidelim birazcık şundan. Şöyle bir stok yapsam daha iyi olacak. on dört tane falan ver bana. Uğraştırma beni. Altın, altın ilaçtır abi burada. O yüzden altın her zaman olsun. Şurayı da birazcık daha geliştirelim. Ayrıyetten buradaki görevler vesaire şu anda yapmıyorum. Ama bunları illaki yapacağım. Şart çünkü. Yani şundan dolayı şart. Birazcık daha ileri gitmek istiyorsak bunları da yapmamız gerekiyor. Tek kişilik arenalar falan var burada. Hatta buradaki seviyemizi de birazcık daha yükseltmek adına şunları da hemen halledeyim. Bunlar da bir çıksın gitsin açıkçası aradan. Hemen şuna da aldık. Atla dedim. Geçenlerde burada otuz yedi otuz sekiz K'lık bir tane lavuk vardı. Beni kesti galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Nasıl kesti, nasıl oldu bilmiyorum. Öyle atla matla falan diyorum böyle yine. Bir baktım karakter öldü. Başarısız falan dedi. Puan düştü. Ben dedim ne oluyor, ne yaptım acaba? Neye tıkladım yanlışlıkla falan diye. Bakıyorum lavuk lap diye kesti beni yani. Çok şaşırmıştım. Şimdi hemen şuna da atlayalım. Bilal'i de yedik. elli bir K bak mesela. Atladım. Kesti beni muhtemelen. elli levellik şey geldi mi? Sıçış. Akademi iki açılıyor ya. Belki orada da bir şeyler olmuş olabilir, bilmiyorum. Akademinin ikincisi açıldığı zaman deli dehşet S G veriyor çünkü. Bayağı iyi ilerletiyor. Kaç tane kaldı acaba? Son bir tane kaldı galiba. Yo, bitmiş. Ha, zafer olmadığı için o. Ulan ben dedim ki oradan da bir tane alırım. En azından rahatlarım ya. Ah be abi. Asiktir. Buradaki şeyler de değişmiş komple. Sadece bu ara şey yaptığım için hani gir şunu al tamam okey, gir bunu al tamam okey falan diye ilerlediğim için. Yükseltme hedefleri, sembol parçası. Ha bak aslında ne diyorsun? Bende kaç tane vardı ondan? İki tane varmış. Sıçtı. <laughs> Şunları da kullanayım, hemen şuraya atayım. Ne kadar varsa Allah'ım. Buradakiden de bir tane pasif ilerleteceğim. Buradaki pasif önemli çünkü. Okey. on yedi tane bundan var. iki tane ondan var. Onlar dursun. Bunlar zaten hak getire. Canavar gölge ruhu burada duruyor. elli tane bundan var. Bit ya bak burada üç, bak işte burada da taşlar falan var ama bu taşlar birazcık daha birikecek. Buradaki taşlarımızı artık daha da yukarıya götüreceğiz. En kötü taşımız şu anda dört levellik taş. Onun haricinde olanların hepsi beş, altı, yedi. Aha. üç level bir tane taş var. Neyse uğraşırdım onunla da, video daha da uzun olmasın. Millet umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, hemen ufak şunu da söylemek istiyorum. Açıkçası birazcık daha bağlı elmaslar geldikten sonra bağlı elmas geldiği gibi abi Buradan şunlardan falan da alasım var açıkçası birazcık. Çünkü binekleri falan da ileriye doğru götürürsek iyi olabilir diye düşünüyorum. Haberiniz olsun. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir abi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.